Günaydın. Bu sabah şöyle e, Asiltoş'a ve kendime bir kahvaltı hazırladım. E, gözlemeyi biraz bugün değişik yaptım. Nasıl değişik yaptım? E, yumurta kırdım. Peynir, şey, e, lor vardı. Biraz salam vardı. Onun içine şöyle bir tane yumurta kırdım, çırptım. Gözlemenin arasına koydum. İnşallah güzel olmuştur. E, şimdi biz oğluşumla böyle bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra Asil'in ödevlerine falan geçeriz herhalde. Ee, böylece bir vlog başlatmak istedim. Sizlere de iyi seyirler dilerim. Asil'in basket antrenmanına geldik şimdi. Antrenman devam ediyor, hatta bitmek üzere. Haftada dört güne çıkardılar artık. Hafta içi çarşamba hariç her gün geliyoruz. Zaten çarşambaları da şimdi satrançla dolacak. Ee, yeni bir satranç kursuna başlayacak. Ee, bakalım, seviyor Asil basketi. İnşallah böyle devam eder, bırakmazsa güzel olur. Asil'i basketboldan getirdim. Asil duşunu aldı. Bir güzel uyumuş çocuğum, bir güzel uyumuş. Ben de o sırada şu arkamda gördüğünüz dolabın içini düzelttim. Ee, bayağı yordu beni. Bu hamilelik çok yoruyor ya. Böyle öldüm bittim. Bunu yani sanırsınız dünyaları temizledim. Alt üstü şöyle bir boydan boya dolap yani. Ama mahvoldum. Sonra Asil'in yanına kıvrılmışım. Ben de uyuyakalmışım. Bu dolabın içi çok çabuk karışıyor ya. Şöyle en yukarıyı açamıyorum. Orada nevresimler var. Havluları falan şuraya koyuyorum. Şöyle temizlik malzemeleri, her şey burada oluyor. Şunun içini bile düzenledim. Şu sepetleri böyle vardı, ayarladım. Şuraya sadece şu mesafe biraz yüksek. Şu araya, şu görünen yere bir raf daha attırmayı düşünüyorum ama onu gidip Koçtaş'ta falan kestirmem lazım sanırım. Sonra da akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Şimdi bir pirinç pilavı yapıyorum.
Akşam yemeği için de şöyle pilav yapıyorum. Bir de böyle fırına tavuk atacağım. Bunu hazırladım. Şimdi fırına atacağım. Sonra da dünden beri canım bisküvili pasta istiyor. Şu basit pudingli bildiğimiz klasik bisküvili pasta. Ee, ondan yapacağım. Bunların yanına bir de pancarlı yoğurtlu bir salata yapacağım. Oh mis, akşam yemeği de hazır olmuş olacak. Günaydın. Biz sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık Asiltoş'la. Şimdi de dünden yaptığım şey vardı. Ee, bisküvi pasta istiyorum demiştim ya. Onu yaptım. Şimdi şöyle bir de filtre kahve yaptım kendime. Oturacağım. Bunları yiyeceğim, içeceğim. Ondan sonra yapmam gereken çok iş var. Söylemiştim ya temizliğe başladık diye. Böyle parça parça bir kadın alacağım eve ama bu dolap içleri, hani kıyafetler, ne bileyim çekmece içi düzenleri falan, onları benim yapmam gerekiyor haliyle. Kadın da bilemez. O yüzden ben önce bir onları yapacağım. O işler bittikten sonra kadın alacağım. Bir de belki de bulabilirsem buharlı temizlik yapan bir firma arıyorum. Ee, onu çağıracağım. Çünkü böyle istiyorum ki böyle duvarlar falan her yer böyle bir buharla temizlensin. En olmadı bir buhar makinesi <laughs> alacağım. Öyle. Ee, o yüzden bugün yapmam gereken yatak odasındaki böyle dolap, kıyafet dolaplarımızın içleri var. Onları yapacağım. Sonra kayınvalideme götürmem gereken eşyalar var. Ee, benim evimdeki fazla eşyaları böyle depolama yerim çok olmadığı için onun evine koyacağım. Orada bir odam var benim. E, oradaki bazanın altına koyacağım. Böyle e, bir şeyler yapacağız bakalım. E, şimdi ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra işlerime başlayayım. Evdeki işlerimi birazcık toparladım. Böyle bugün e, hem Fatih'in hem kendimin e, dolabını ayıkladım. İşte kışlıklar vardı hala duran. Onları ayıkladım. Ondan sonra verilecekler, giymediklerimiz vardı. Onları ayıkladım. O verilecekleri de şöyle e, üç tane poşet yaptım. Verilecekler derken artık böyle giyilmeyen e, olan şeyleri şöyle üç tane poşete koydum. Bunları H and M'e götürüyorum. H and M'de Asiltoş, sen misin anneciğim? Heh, gel oğlum. Bunları böyle H and M'e götüreceğim. H and M'de bunları veriyorsunuz. Ee, size yüzde on beş indirim kuponu tanımlıyorlar. Böyle onları atacağıma giyilebilir olanları zaten veriyorum. Ama bunlar giyilemeyecek işte, böyle lekeliler, yırtıklar, pırtıklar. Bunları da H and M'e veriyorum. Orada yüzde on beş indirim kuponu alıyorum. Onları da sonra kullanıyorum. İyi oluyor. Zaten e, alışveriş yaptığım bir yer olduğu için de işime geliyor. Yine nefes nefese kaldım. Yani şu an Özdilek'e gidiyoruz. H and M'e gidiyoruz. Hem de oradan da Fatih de işten alır geliriz. Değil mi oğluşum?
Evet.
Hadi sen de şu çöp poşetini al gidelim.
Oradaki şuradaki çöpü
Yo, şu turuncuyu.
<laughs>
Ama şu karşıdaki çöpü mü?
Ha yok, ileridekini atacağız.
Ben de orayı diyorum.
Oradakiler kızıyormuş atmamızı.
Nereye?
Orası kendi çöpleri doluyormuş. Bizim apartman değilmiş.
İlerideki.
Hmm. Hadi gidelim. Biz şimdi çıkıyoruz. Yavaş kapat kapağını. Yavaş. Ver bakalım. <laughs> A V M'de biraz dolaştık şimdi. Ee, ama sinema bileti aldık. Sinemaya gireceğiz. Şey varmış, Çılgın Hırsız dört. Asiltoş'la beraber ona gireceğiz şimdi. Ben de gireceğim. Onu bekliyoruz. Bir on beş yirmi dakikaya herhalde başlamış olur. iki saat falan sürecekmiş. Değil mi anneciğim?
Evet. Annesini bu kadar çok seven çocuk varsa like atsın.
Herkes annesini sever. Mağaza gezmek çok yorucu ya.
Bunu bir ana bir şey.
Of, şu Madame Coco'ya baktım.
Bunu büyük gençler, eğer bu videoyu büyük gençler izliyorsa çocuklarını sevenler like atıp abone olsun.
Öyle. Biz yavaştan girelim. Film üç D'liymiş. Ee, gözlük almamız lazım. Gözlüklerimizi de alalım. Hadi bakalım. Tamam, sen al gel benimkini de. <laughs> Ondan hiç aldık. Hadi gel. Gözlüklerin yakıştı ha. He? Hadi çabuk gel.
Anne bu burada yaşıyor.
<laughs> Hadi yürü şebek. Şöyle koca bir boy mısırımızı da aldık şimdi. Ee, koltuklarımıza geçiyoruz. Yukarı yukarı yukarı, J bizimki. <laughs> J bizimki. Burada izlenmez. Burada film mi izlenir?
Elim dondu.
J'ye kadar git.
Ne?
Evet, hadi git. J beş altı. Bakıyorsun değil mi kenarlarda?
Yok.
Olabilir. G H. Çık bakalım. I J burası, gel. Bak şurası beş altı. Heh. Benimkini de koy oraya.
Sanki birisi gerçekten bize doğru geliyormuş gibi.
Aynen. <laughs> Beğendin mi filmi?
Çok.
Anne, şöyle yumruk attığımda dışarı çıkmış olalım.